Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Geçiyoruz. Ay Defne, kalk Defne.
Ben yürüyemiyorum yavaş.
Defne. Ya bugün yeni araba almaya mı gidelim?
Bence de.
Gel ya gidelim. Çünkü ben arabayı galeriye teslim etmiştim. Yürüyerek gitmemiz lazım. Aa, yağmur yağmıyor, tamam. Galeriye teslim ettim galeriye. Şimdi biz yürüyerek koşarak gideceğiz. Koş.
Ben koşamıyorum.
Ben seni kucağıma alırım. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım alamıyorum. Aşkım alamıyorum. Aşkım koş o zaman, yürü. Sen yürü, ben koşarım. Aşkım koş, aşkım koş, geldik geldik, az kaldı aşkım. Ha geldik. Ben bu arabayı alayım de şuraya parasını hesaplarını gönderelim.
Aa, buraya oturulabiliyor.
Evet.
Ama
Ha, araba kilitli ama dur dur dur.
sen girmişsin ki.
Heh, anahtar buradaymış, tamam. Gidelim.
Ben de örümceğin üstüne oldum.
He. Ya sen hamileymiş olacaksın, tamam.
Tamam.
Gidelim, gidiyoruz. Şarkı açayım mı?
Hı hı.
Şarkı açmayacağım. Arabada şarkı şey yokmuş. Ama güzel araba. Gel şimdi eve girelim.
Şimdi ben yapmışım, öyle olmuşum. Sen görmüşsün.
Tamam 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 tamam.
Sen görmüşsün.
Tamam tamam tamam.
Hamileyim ben.
Ne? Aşkım niye şimdi söylüyorsun ya? Aşkım. Delirdim biz. Aşkım aşkım sen delirdin mi? Gel bakayım buraya. Gel. Gel. Gel ben. Gel benimle. Gel benimle. Arabaya koş. Arabaya koş. Arabaya koş. Gel. Koş hemen koş. Allah. Bin arabaya. Bin bin. Tamam ben basıyorum.
Doktor var mı? Hemen hastaneye koşmamız lazım. Defne ben eskiden doktordum. Ben eskiden doktordum. Gel bakın buraya. Gel buraya, arabayı sürmeye çalışma. <laughs> Gel koş Defne, koş Defne, koş. Defne ben seni şey yaparım şimdi. Bırakın. Ameliyattan 2 saat sonra Defne iyileşir. Defne, Defne iyi misin?
İyiyim.
Bekle ben geliyorum. Aşkım sana sürpriz yaptım. Bak bebeğimiz. Turp gibi maşallah.
Adın kız mı erkek mi?
Erkek.
Yes.
Adını ne koyalım?
Bence senin adını koyalım.
Tamam. Bunun adını da Kaan koy. Gel gidelim. Aşkım bebeği sen de taşısana.
Ver istersen.
Al.
Hey.
Gel koş koş Defne koş. Aşkım arabaya atlayalım gel gidelim. Aşkım. Bebek rahat edebilsin diye ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapalım?
Yeni bir ev alacağız.
Yes.
Aşkım yeni evimize gidebiliriz. Ben yeni ev almıştım. Tamam mı?
Ama
Sus sus.
bebek şeyleri, bebek koyması var.
Lan Defne. Defne şöyle geç bebek. Bebek dışarıda ne yapsın şimdi? Defne araba gitti Defne. Defne. <laughs> Defne bekle. Aşkım gel şimdi.
Renk olsun.
Gel. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz evimize. Allah bura bizim evimiz. Sen aşkım bir dakika, bir dakika gel bir. Sen evimize gir.
Açılmıyor.
Gir. Ben geliyorum. Garaja bunu bırak. Arabayı.
Allah araba gitti. <laughs> Aşkım geldi.
Bebek koyacak yer var.
Ben şimdi bebeğe yeni bir beşik aldım. Göstereyim mi şimdi sana? Bebeğin beşiği. Bebeğin beşiği geliyor. Bebeğin beşiği geliyor. Ve burada. Gel burada bebeğin beşiği. Bırak bunu oraya. Tamam tamam. Bebek burada yatsın. Gel biz de yeni evimizi gezelim.
Ben gezdim her yeri.
Tamam ben zaten evimizi biliyordum. İnternetten araştırmıştım. Ne yapalım aşkım? Sen bir şey söyle bana.
Hayır. Bence ben yemek hazırlayayım şimdi şu. Yok yok ben hazırlarım. Ama
Aşkım bir şeye bakayım. Neyse gel gidelim.
ben yemek yapacağım.
Tamam.
Sen de bilgisayara bak o zaman.
Aşkım ben markete gidiyorum.
Ay tamam. Bir eksiklerimiz vardı. Süt al bir de dondurma.
O dondurmayı ne yapacağız ama olsun alırız.
Yeriz ya.
Tam yeriz.
Yemek hazırlamayacağım zaten. Aa, dur. Sadece süt al. Dondurma değil. Dondurma var bizde ya.
Tamam.
Şu markete gideyim demiş. Tamam mı?
Şu markete gideyim de.
Cips alabilirim inşallah demiş.
Gidelim bakalım, gidelim bakalım. Bıçak olur. Sepet alayım, sepet alayım, sepet alayım, sepet alayım. Cips. Bir tane pizza alıp evet, elma alayım. Kırmızı elmadan alayım.
Şimdi süt al.
Biraz da koladan alayım. Enerji içeceği de alayım. Süt alayım. Su da alayım.
Bizim evde sular yok.
Durmaya gerek yok. Ben bunları ödeyeyim şuraya. Çık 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 çık. Bu poşeti doldurdum bunları. Doldurdum bu poşeti. Şimdi eve gidebilirim. Bagaja atayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Videoyu bitiriyoruz. Bay bay.
Bye bye.